Tila Yazılım demo setlerini yüklemek için tarayıcımızı açıyoruz. Adres çubuğuna w w w nokta tilasoft nokta com yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve gelen sayfada reklamı kapatıyoruz. Gelen sayfada programları tıklıyoruz. İndirmek istediğimiz programın satırındaki bilgi linkini tıklıyoruz. Mesela ilk adım programın demosunu indireceğiz diyelim ki. Bilgiyi tıklıyoruz ve gelen sayfada aşağı doğru inip programın ücretsiz deneme sürümünü yüklemek için aşağıdaki linki tıklayınız kısmındaki ilk adım exe linkini tıklıyoruz ve çalıştır diyoruz. Tila Yazılım demo setleri kayıt sınırlıdır. beş veya on kayıt girdikten sonra program başka kayıt girmenize izin vermez. Evet, yüklememiz tamamlandı. Gelen kurulum ekranında herhangi bir klasörü değiştirmeden direkt yükle diyoruz. Ve yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Program düzgün yüklendi diyelim. Tarayıcımızı küçültelim. Masa üstünde direkt program kısa yolu otomatik olarak oluşacaktır. Çift tıklayarak çalıştıralım. Demo setlerde şifre yoktur. Direkt devam diyerek programa girebiliriz. Gelen uyarılara tamam diyerek geçelim. Bu şekilde demo setimiz yüklenmiş olur. Direkt kayıt girerek programı inceleyebiliriz. Şimdi bir de ProTab Standart programını kuralım. Yine tarayıcımızı açalım. Ana sayfaya girelim. Burada programları tıklayalım. ProTab satırında bilgiyi tıklayalım. Ve standart paketin egzesini tıklayarak çalıştıralım. Onaylayalım ve yükle diyelim. Burada dikkat edilmesi gereken şey, eğer makinede makinenizde çalışan bir Tila ürünü varsa lisanslı, o makineye demo seti kurmayın. Aksi halde bilgileriniz ve programınız zarar görebilir. Onun için farklı bir bilgisayara demo setini kurabilirsiniz.
Evet, kısa yol, e, tarayıcımızı kısaltalım, e, küçültelim ve ProTab'in demosunu yüklendiğini görelim. ProTab demosu üç kısa yol oluşturur. E, Post kasa hızlı satış, barkodlu hızlı satış ekranı. T Y, Tila yönetim, e, şirket ve kullanıcı açmak için gerekli program. Şu an için demoda gerek yok. Direkt ProTab S T linkini tıklayıp programı çalıştıralım. Devam diyelim. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Böylece ProTab standardın demosunu da yüklemiş olduk.